Ballı mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün sizlerle yumuşacık pamuk gibi zebra kek tarifi vereceğim. Şimdi isterseniz başlayalım. Öncelikle burada üç adet yumurtamız var. Üzerine şöyle bir su bardağı şeker ekliyorum. Ve e, köpük köpük oluncaya kadar güzelce karıştırıyoruz. Yumurtamı güzelce karıştırdım arkadaşlar. Şeker iyice eridi. Şimdi üzerine bir buçuk su bardağı süt ekliyoruz. Bir su bardağı da sıvı yağ ekliyoruz. Güzelce karıştırdığım malzemelerin üzerine e, un ve iki paket kabartma tozunu eleyerek döküyoruz.
Şöyle.
Hamurumu güzelce karıştırdım arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıvam bu şekilde. Şimdi hamurumun yarısını ayıracağım. Kek hamurumun yarısını ayırdım. E, bu kalan hamura da e, bir yemek kaşığı kakao ekleyeceğim ama benim kakaom çok koyu renkli olduğu için, yani çok yoğun olduğu için bir yemek kaşığı ekliyorum. İyicene yediriyoruz kakaomuzu. Şimdi kekimi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. İki hamurum da hazır. E, tepsi borcamımı yağladım. İkisinden iki kaşık iki kaşık borcamımızın tam ortasına döküyoruz. Ben biraz daha böyle e, iyi gözükmesi için iki kaşık koyuyorum. Hemen kakaosundan da koyuyoruz iki kaşık tam ortasına. Hepsini böyle böyle yapacağız arkadaşlar. Bir kakaolu bir beyaz. Evet arkadaşlar, kekimiz hazır. Gerçekten harika görünüyor. Şimdi ben şöyle üzerine kürdanla şekiller yapmak istiyorum. yüz seksen derece fırında otuz dakika pişiriyoruz arkadaşlar. E, ve e, borcamı en etrafa koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, kekimiz fırından çıktı. Gerçekten harika görünüyor. O kadar yumuşak oldu ki birazcık çöktü. Şimdi hemen kekimi dilimlemek istiyorum. Çöktü derken arkadaşlar yanlış anlaşılmasın. E, fırından çıkarırken yanlışlıkla oldu. Evet arkadaşlar, şimdi kekimizin tadına bakacağım. Ama size yumuşaklığını göstermek istiyorum. Şöyle bakın, gerçekten aşırı yumuşak olmuş şöyle. Gerçekten tadına bayıldım arkadaşlar. Hem çok pratik hem de görünüşü çok güzel. Ee, şöyle pratik bir kek tarifi arıyorsanız hem bunu, bunu da yapabilirsiniz. Hem görünüşüyle hem tadıyla hem yumuşaklığıyla çok güzel olmuş. Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.